Rahim duvarı kalınlaşması, tıbbi adıyla endometrial hiperplazi, rahmin iç yüzeyini döşeyen tabakanın fazla kalınlaşmasıdır. Genellikle hormonal dengesizlikler, özellikle östrojen hormonu fazlalığı, progesteron eksikliği ile ilişkilidir. Anormal vajinal kanama, adet düzensizlikleri ve menopoz sonrası kanama en yaygın belirtileri arasındadır. Biz tanıyı ultrasonografi, biyopsi ile koyuyoruz. Gerekirse histeroskopiyi de buna ekliyoruz. Yaklaşım olarak da rahim iç duvarı tabakasının bu şekilde örneklenmesi takiben kanser ihtimalini devre dışı bıraktıktan sonra sebebe yönelik, yani bunu yapan sebep nedir? Hastanın bir polikistik overi mi var? Yoksa metabolik bir takım sıkıntıları mı var? Örneğin fazla miktarda kilosu var ya da bunu yapan progesteron eksikliğine sebep olacak anovulatuvar, yani yumurtlayamama gibi problemleri mi var gibi sorunları çözerek tedavisini gerçekleştirebiliyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.